Merhaba arkadaşlar, ben Watch and Play kanalından Maske X. Bugün sizlerle yeni Nvidia App uygulamasının ekran kartınıza uygun, işletim sisteminize uygun sürümünü nasıl indirebiliriz? Çok kısaca onu göstereceğim. Arkadaşlar, işlemler çok basit. Öncelikli olarak ilk yapmamız gereken işlem, şayet Nvidia App'in herhangi bir sürümü varsa bunu kaldırmak. Ee, başka sürümlerde de çalışır fakat maksimum verimlilik istiyorsanız kesinlikle kendi ekran kartınıza uygun driver'ı indirmeniz gerekiyor. Programlara, e, denetim masasından programlara geldiğiniz takdirde Nvidia, Nvidia'nın drivers'larını burada görebilirsiniz. Burada arkadaşlar grafik sürücüsü, işte ses sürücüsü vesaire bunları ellemiyoruz. Sadece ve sadece Nvidia App'in kendisini kaldırıyoruz. Yani bu da Nvidia uygulaması demek. Kaldır diyoruz. Evet, şu anda kaldırdık. Burayı kapattıktan sonra arkadaşlar Nvidia App'in drivers'ını indirmeden önce bilmemiz gereken iki tane bilgi var. Öncelikle ekran kartımızın markası ve modeli. Windows R tuşlarından çalıştır komutuna gelip D X D A C yazdığımız takdirde burada gelen kısımdan ekrana bastığımızda ekran kısmına ikinci seçenekteki burada marka ve modelini görebiliriz. Yani benimki neymiş? Nvidia GeForce R T X dört bin altmış Ti. Şayet, e, laptop kullanıyorsanız bu arkadaş, bazı arkadaşlar için geçerli bu. Her laptopta da geçerli değil. Bazı laptoplar bu ekran kısmında, e, işletim sisteminin kendi kullandığı ekran kartını gösterir. Dolayısıyla harici ekran kartı, yani gerçek ekran kartını öğrenmek istiyorsanız ekran kısmının sağ tarafında mesela bizde bir sesi yazıyor. Orada bir oluşturucu yazar. Burada yazan ekran kartı marka ve modeli sizin gerçekte oyunlara girerken kullandığınız ekran kartıdır. Sizin burayı baz almanız gerekiyor. Bunu öğrendikten sonra biz öğrendik Nvidia GeForce R T X dört bin altmış Ti. Bunu öğrendikten sonra bilgisayarın kısmına geliyoruz. Sağa tıklıyoruz. Özelliklere basıyoruz. Arkadaşlar burada Windows kaç kullanıyoruz? Pro olup olmadığı fark etmez. Ben Windows on kullanıyorum. Öncelikle bu bilgi ve kaç bit kullanıyoruz? altmış dört bit kullanıyorum. Sizler kaçsa bu bilgileri ona göre yapacaksınız. Buradan tarayıcımızı açıyoruz. Nvidia Drivers yazıyoruz. Resmi Nvidia sürücüleri indirin kısmına geliyoruz. Manuel sürücü araması kısmından. Benimkinin markası neydi? GeForce. dört bin altmış Ti kullandığım için, yani kırk serisi kullanıyorum ve masaüstü kullanıyorum. Dolayısıyla bunu seçeceğim. Laptop kullanan arkadaşlar notebook yazanları seçer. Örnek veriyorum üç bin elli Ti kullanıyorsunuzdur. üç bin serisini seçeceksiniz. Masaüstü ise burası, laptopsa burası. Ben dört bin altmış Ti kullandığım için, yani kırk serisini kullanıyorum ve masaüstünü kullanıyorum. Dolayısıyla bunu seçiyorum. Buradan da modelini seçiyoruz. dört bin altmış Ti. Sonrasında az önce baktığımız bilgiler. Windows on ve altmış dört bit kullandığım için bunu tıklıyorum. Sonrasında dil seçeneği zaten Türkiye'de kalır. Bul kısmına basıyoruz. Burada bilmeniz gereken arkadaşlar şu durum var. Yukarıdakini indireceksiniz sürücüsünü. Sebebine geleceğim şimdi.
Arkadaşlar şimdi eğer buradan indirirseniz eski adıyla GeForce Experience uygulamasının sadece kendisini indirir. Fakat sol taraftakini indirirseniz Nvidia App'in kendisini indirir. Ve bunun içinde zaten hem GeForce Experience uygulaması var hem de diğer e, Nvidia'nın sürücüleri vesaire programları var. Sol taraftakini indirmenizi öneririm. Zaten şöyle bir durum var. Şayet bilgisayarınızda zaten GeForce Experience uygulaması varsa e, bilgisayarınıza format attığınız takdirde veya yeni bilgisayar aldığınız takdirde burada GeForce Experience yazsa bile sizin indirdiğiniz Nvidia App uygulaması olacak. Çünkü GeForce Experience kalktı. Dolayısıyla indir kısmından bunu indiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde indirdik arkadaşlar setup'ı. Çalıştırıyoruz. Nereye kuracaksanız C'ye kurmanızı öneririm. Ok diyoruz. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Buraya geleceğim. Ayrıca e, oyun kayıt ayarları, yayın ayarları nasıl yapılır bunları öğrenmek istiyorsanız şuradaki linkten veya videonun sonuna ekleyeceğim diğer videodan da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada sadece Nvidia GeForce, e, grafik sürücüsü yani eski adıyla GeForce Experience veya GeForce Experience ve e, diğer uygulamalar. Yukarıdakini öneririm. Yukarıdakini indireceksiniz. Tavsiye edilir şekilde yükleyeceksiniz. Çünkü bunun içinde diğerleri de var. Nvidia'nın bütün programları var yani. Programımız tamamlandı arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Onu da kısaca belirtelim. Oyun kayıt vesaire yayın gibi içeriklerle uğraşacaksanız Game Ready sürücüsünü seçin. İleri deyin. Tamamlandıktan sonra dediğim gibi arkadaşlar buradan sonra işimiz bitiyor. Fakat e, yayın ayarları nasıl yapılır? İşte oyun kayıt ayarları nasıl yapılır? Eski GeForce Experience'da biliyordum ama burası biraz farklı diyen arkadaşlarım için videonun sonuna ekleyeceğim. Diğer videodan kısa ve açıklayıcı bir şekilde izleyebilirsiniz. Eğer videomuz yardımcı olduysa bir aboneyi ve like'ı çok görmeyin. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.